Amerikan suç tarihine kazınan isimlerden biri, zekası ve çekiciliğiyle kurbanlarını kandıran Rodney Alcala. The Dating Game Killer olarak bilinen bu adam, bin dokuz yüz yetmişler ve bin dokuz yüz seksenlerde genç kadınların ve çocukların korkulu rüyasıydı. Ancak dış dünyaya karşı nazik ve entelektüel bir sanatçı gibi görünüyordu. Bu ikili yaşam onun suç kariyerinde nasıl bu kadar başarılı olduğunu açıklar nitelikteydi. Rodney'in hikayesi yalnızca bir seri katilin portresini çizmekle kalmayacak. Aynı zamanda toplumun masum bir görünüşe olan güvenini sorgulatacak. Suç formatının bu bölümünde Rodney Alcala'yı anlatacağım. Hala Gloob'a abone olmadıysanız abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Rodney James Alcala yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz kırk üçte San Antonio, Teksas'ta dünyaya geldi. Ailesi Meksika kökenliydi ve sık sık taşınmak zorunda kalıyordu. Rodney henüz çocukken ailesiyle birlikte Los Angeles'a yerleşti. Ancak burada da huzurlu bir hayat süremedi. Babası Rodney on iki yaşındayken aileyi terk etti ve annesi çocukları tek başına büyütmek zorunda kaldı. Rodney'in bu dönemdeki hayatı psikolojik olarak zor bir süreçti. Babasız büyümenin etkisi onun içe kapanmasına ve yalnızlık hissinin derinleşmesine neden oldu. Bu yalnızlık gençlik yıllarında daha da belirgin hale geldi. Okulda parlak bir öğrenci olarak tanınmasına rağmen sosyal ilişkilerinde başarısızdı. Çevresindekiler onu sessiz ancak zaman zaman ürkütücü bir çocuk olarak tanımlıyordu. bin dokuz yüz altmışların başında Rodney Alcala Amerikan ordusuna katıldı. Ancak bu deneyim onun için uzun sürmedi. bin dokuz yüz altmış dört yılında ordudan psikolojik nedenlerle uygunsuz raporuyla atıldı. Oradan ayrılmasının ardından Rodney Los Angeles'a döndü ve U C L A Sanat Fakültesi'nde okumaya başladı. Burada özellikle fotoğrafçılık ve görsel sanatlara ilgi duydu. Sanat eğitiminin ardından daha prestijli bir okul olan New York Üniversitesi'ne kabul edildi. Burada ünlü yönetmen Roman Polanski'nin derslerine katıldı. Görünüşte yetenekli bir sanatçı ve parlak bir öğrenci olan Rodney bir yandan da kurbanlarını avlamaya hazırlanıyordu. Rodney Alcala kurbanlarını avlamak için zekasını ve fotoğrafçılık yeteneğini kullanıyordu. İlk bilinen suçlarından biri bin dokuz yüz altmış sekiz yılında gerçekleşti. Henüz sekiz yaşında olan Talis Shapiro, Rodney tarafından kandırılarak evine götürüldü. Ancak bir komşunun ihbarı üzerine polis Rodney'in evine baskın düzenledi. Küçük kız ağır yaralı bir şekilde kurtarıldı ancak Rodney burada kaçmayı başardı. Bu olay onun ilk kez polis radarına girmesine neden oldu. Ancak Rodney kimliğini değiştirerek New York'a taşındı. Burada John Berger takma adıyla yeni bir hayat kurdu ve bir sanat okulunda öğretmen olarak çalışmaya başladı. Fakat suç işleme arzusu yeni bir hayata başlama niyetini gölgeledi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında New York'ta Courtney Crilley adında bir uçuş hostesi evinde boğularak öldürüldü. Rodney'in bu cinayetle bağlantısı ancak yıllar sonra D N A kanıtlarıyla ortaya çıkacaktı. Rodney Alcala'nın suç kariyerinde fotoğrafçılık yalnızca bir sanat dalı değil, aynı zamanda bir avlanma yöntemiydi. Genç kadınlara ve kız çocuklarına modellik teklif ederek onları kandırıyordu. Çekim bahanesiyle kurbanlarını tenha yerlere götürüyor ve burada korkunç planlarını devreye sokuyordu. Kurbanlarına uyguladığı şiddet onun sadist eğilimlerini açıkça ortaya koyuyordu. Rodney kurbanlarına saatlerce işkence ederek öldürüyor ve bu süreci çoğu zaman fotoğraflıyordu. Bu sebeple fotoğrafçılık onun için bir haz kaynağı haline gelmişti. Rodney Alcala'nın bilinen kurbanları arasında yaşları sekiz ila otuz iki arasında değişen kadınlar ve çocuklar vardı. Her cinayet onun korkunç zekasını ve sadist doğasını ortaya koyuyordu. Bunlardan bazıları şöyleydi. Cornea Crilly yirmi üç yaşında New York'ta kendi evinde boğularak öldürüldü. Georgia Wixted yirmi yedi yaşında Los Angeles'ta öldürüldü. Tecavüze uğramış ve boğulmuş halde bulundu. Jill Barkop on sekiz yaşında Los Angeles yakınlarında ormanlık bir alanda cesedi bulundu. Charlotte Lamb otuz iki yaşında çamaşırhanede öldürüldü. Robin Sams on iki yaşında Rodney'in yakalanmasına giden yolun başlangıcı olan ilk kurbandı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Robin Samsoe Kaliforniya'da kayboldu. Cesedi günler sonra ormanlık bir alanda bulundu. Bu olay Rodney'in yakalanmasında kritik bir rol oynadı. Rodney Alcala bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında da The Dating Game adlı televizyon programına katıldı. Ev sahibi Jim Longe onun babası onu on üç yaşındayken karanlık odada bulduktan sonra tamamen gelişmiş ve başarılı bir fotoğrafçı olarak tanıttı kendini diye ekledi. Çekimler arasında onu skydiving veya motosikletçilik yaparken bulabilirsiniz. Karizmatik tavırları ve etkileyici konuşmalarıyla programı kazandı. Ancak o sırada zaten birkaç cinayet işlemiş bir seri katildi. Programın sunucusu bile yıllar sonra Rodney'in rahatsız edici bir havası olduğunu itiraf etmişti. Bu olay Rodney'in çift hayatının ne kadar başarılı olduğunu ve insanların yüzeydeki görünümü olan güvenini sorgulattı. Robin Samsoe'nun kaybolmasının ardından arkadaşları Robin'i son gören kişi olarak Rodney Alcala'yı tarif etti. Polis Rodney'in evine baskın düzenlediğinde genç kadınlara ve çocuklara ait yüzlerce fotoğraf buldu. Bu fotoğraflar onun geçmişteki suçlarının da ortaya çıkmasını sağladı. Rodney, Robin Samsoe'nun cinayetinden dolayı tutuklandı ve bin dokuz yüz seksen yılında ölüm cezasına çarptırıldı. Ancak mahkeme süreci burada bitmedi. Karar yıllar boyunca temyize götürüldü ve ölüm cezası birkaç kez bozuldu. Bu süreçte Alcala mahkemede kadınların hiçbirini öldürdüğünü hatırlayamadığını iddia etmek dışında eklenen dört suçlamayı itiraz etmek için önemli bir girişimde bulunmadı. İki günden az süren müzakereden sonra jüri onu beşinci kez birinci derece cinayetten suçlu buldu. Duruşmanın ceza aşamasında sürpriz bir tanık ortaya çıktı. Bu kişi Alcala'nın ilk bilinen kurbanı Tali Shiparo'ydu. Alcala ve tek savunma tanığı tarafından ödenen bir psikiyatrist olan Richard Rapoport, borderline kişilik bozukluğunun Alcala'nın cinayetleri işlediğine dair bir anısı olmadığını iddia edebileceğini doğruladı. Savcı Alcala'nın yaptığının yanlış olduğunu ve umursamadığını bilen bir cinsel avcı olduğunu savundu. Mart iki bin onda Alcala'nın ölüm cezası artık kesinleşti. iki binli yıllarda D N A teknolojisinin gelişmesi, Rodney'in daha önce çözülmemiş cinayetlerle bağlantısını da ortaya çıkardı. iki bin on yılında yapılan duruşmada Rodney yeniden yargılandı ve tekrar ölüm cezasına çarptırıldı. Rodney Alcala yalnızca bilinen yedi cinayetten mahkum edilse de gerçek kurban sayısının yüz otuzu bulabileceği düşünülüyor. F B I, Rodney'in evinde bulunan yüzlerce fotoğrafı hala inceliyor. Bu fotoğraflar tanımlanamayan kadınların kimliklerini ortaya çıkarmak için bir anahtar olabilir. Rodney'in hikayesi yalnızca bir seri katilin psikolojisini değil, aynı zamanda toplumda masum ve eğlenceli bir görüntüye olan güvene ışık tutuyor. Göz alıcı gülümseme ve karizmatik tavırlar onun korkunç gerçeklerini maskelemeye yetmedi. Ancak kurbanların ardında bıraktığı travma bu maskeyi sonsuza dek kaldırdı. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yeni bölümde görüşmek üzere.